Sebzeli tavuklu makarna, hem lezzetli hem de besleyici bir yemektir. İşte evde kolayca yapabileceğiniz bir tarif. Malzemeler: 300 gram makarna, spagetti, penne veya farklı bir çeşit, 300 gram tavuk göğsü, kuşbaşı doğranmış, 1 adet soğan, 2 diş sarımsak, 1 adet havuç, 1 adet kabak, 1 adet kırmızı biber, 1 su bardağı bezelye, taze veya dondurulmuş, 2 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası, isteğe bağlı, 3 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 su bardağı tavuk suyu veya su, tuz, karabiber, pul biber, kekik, isteğe bağlı, rendelenmiş kaşar peyniri veya parmesan, servis için. Yapılışı: Makarnayı haşlayın. Bir tencerede su kaynatın, içine tuz ekleyin ve makarnayı haşlayın. Paketin üzerindeki süreye göre pişirin. Makarnayı süzün ve bir kenara alın. Sebzeleri hazırlayın. Soğanı ince doğrayın, sarımsakları rendeleyin veya ince kıyın. Havucu küp küp doğrayın, kabak ve kırmızı biberi de küçük parçalar halinde kesin. Bezelyeyi hazırlayın. Eğer dondurulmuşsa, çözülmesini bekleyin. Tavukları pişirin. Geniş bir tavada zeytinyağını ısıtın. Tavukları ekleyin ve hafifçe kızartın. Tavuklar suyunu salıp çekene kadar pişirin. Sebzeleri ekleyin. Tavuklar piştikten sonra soğan ve sarımsağı ekleyin, kavurun, ardından havuç, kabak, kırmızı biber ve bezelyeyi ekleyin. Sebzeler yumuşayana kadar kavurmaya devam edin. Salça ve baharatları ekleyin. Domates salçası ve biber salçasını ekleyin, karıştırın. Tavuk suyunu veya suyu ekleyin. Tuz, karabiber, pul biber ve kekikle tatlandırın. Karışımı birkaç dakika daha pişirin. Makarnayı ekleyin. Haşlanmış makarnayı tavaya ekleyin ve sebzeli tavuklu sosla iyice karıştırın. Birkaç dakika daha pişirerek malzemelerin birbirine iyice karışmasını sağlayın. Servis yapın. Makarnayı servis tabağına alın, üzerine rendelenmiş kaşar peyniri veya parmesan serpin. Sıcak olarak servis yapın, afiyet olsun. Bu tarif, sebzelerin ve tavuğun lezzetini bir araya getiren doyurucu bir yemektir. İsteğe göre farklı sebzeler de ekleyebilirsiniz.